Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzu sona kadar izlemeyi ve bildirimleri açarak en son paylaşımlardan haberdar olmayı unutmayın. Değerli izleyicilerimiz, Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni haberler gelmeye devam ediyor. Son zamanlarda sosyal medyada izleyicilerin gönlünde taht kurmayı başaran sevilen oyuncu özellikle yeni dizisiyle çiftin bir süredir aşk yaşadığı söylentileri ortalıkta geziyor. Değerli izleyicilerim, ancak ayrıldıkları haberi herkesi çok üzdü. Ayrılıkları artık çok ses getiren ikili birbirine benzetilmeye hala devam ediliyor. Değerli izleyicilerimiz, ünlü olduklarından ve takipçilerinin ilgisini çok çektiklerinden oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile samimi arkadaşlıklarından her zaman dikkat göz önünde olan oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntüler geldi. Değerli izleyicilerimiz, oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Eğer videomuzu beğenirseniz ve bizlere destek olursanız çok memnun oluruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.